Sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Söz verdiğim gibi çok fazla ara vermeden yine bir video ile karşınızdayım. Hatırlayacaksınız, kısa süre önce Matrix 4 ile ilgili, Matrix Resurrections ile ilgili bir video çekmiştim. O videoyu merak edenler şuralarda bir yerde bir şeyi çıkacak, linki çıkacak. Oraya tıklayıp o videoyu izleyebilir. O videonun sonunda da söz verdiğim üzere adeta bu son Matrix filmini Bilal'e anlatır gibi lime lime ederek anlatacağımız bir video çekmeyi düşünüyorum. Şu anda o niyetle vira bismillah dedim, başladım. Bu videoda kafamıza takılan, özellikle bu Z kuşağı ya da bu yeni YouTuber beğenmeyen YouTuber arkadaşların çok da böyle zihin konforlarını bozup anlamaya kendilerini zorlamadıkları için onlara biraz daha kolaylık sağlayacağım. Ama tabii şöyle bir şey var. İnanılmaz derecede dibine kadar spoiler içeren bir video olacak bu. Dolayısıyla filmi seyretmediyseniz ve seyredecekseniz ya bunları niye izah ediyorsun, niye açıklıyorsun, niye sürprizleri bozuyorsun diyecekseniz bu videoyu hemen terk edin. Yoksa hadi başlayalım derim. Evet, bildiğiniz üzere o ilk videoda anlattığım üzere işte en azından Neo ve Trinity'nin öldüğünü biliyorduk ve Matrix hikayesi sona erdi zannediyorduk. Ama işte Warner Bros. Bu öyle ölüyü bile mezarında rahat bırakmaz, diriltir. Dolayısıyla Neo ve Trinity'nin dirileceği bir Matrix 4 filmiyle karşılaşacağımızı biliyorduk. Ama buna rağmen bazı şeyler hala muallakta. Yani filmi izledikten sonra bile hala kafamızın almadığı bazı şeyler olduğunu fark ettik. Öncelikle isterseniz şu konuya bir açıklık getirelim. Matrix 4 bir sequel, yani bir devam. İşte normal gerçek zamanda aradan 20 yıl geçti, 19 yıl geçti ama filmsel zaman olarak, yani film zamanı olarak 60 yıl geçtiğini, yani bir önceki Matrix filminden, hikayesinden, macerasından 60 yıl sonrasına gidiyoruz. Bu arada tabii Matrix'in içinden çok sular akmış, çok kodlar akmış, bayağı bir resetlenmiş, işte bir şeyler olmuş. Bunları kısaca ben size hemen özetleyeyim. Biraz daha Lana Wachowski'nin kurduğu, kurguladığı evren hakkında biraz daha net bir tablo oluşsun istiyorum. Birincisi şu, anlıyoruz ki kahramanlarımızın ölümünden sonra, bu ölme kısmını tekrar ele alacağım.
Bir süre sonra insanlar o kadar çok uyanmışlar ki makinalar ciddi ciddi enerji ihtiyacı hissetmeye başlamışlar. Çünkü biliyorsunuz insanları pil, 1,5 voltluk pil olarak kullanıyorlardı. Pil azalınca, enerji azalınca kendi aralarında ayrılığa düşmüşler. Ve bir makinalar arası bir savaş çıkmış. Bu arada bunun sorumlusu olarak mimar ve kahin görülmüş. Onlar da silinmiş Matrix evreninden ve yeni ve daha zalim bir mimar, bir üst yönetici diyelim, analist, terapist dediğimiz bir karakter çıkarmışlar Wachowski. Aslında bu çok ilginç bir karakter ve bir anlamda da 90'ların ruhunu yansıtan mimar yönetici mimara 2020'lerin ruhunu yansıtan, duyguları manipüle eden, biz bunu nereden biliyoruz? İşte bütün sosyal medyalar, bütün günümüz dilinde algıya çalışan, algıları yönetmeye çalışan bir üst akıl gibi bir analist var. Hatta o kadar ki özellikle Neo'yu sürekli kontrol altında tutarak ne olur ne olmaz başıma iş açılmasın diye bir yakın markajı alıyor. Hani dostunu yakınında tut, düşmanını daha yakınında diye bir laf var ya, o öyle bir şey. Bu arada tabii hikaye sadece bu kadar dar değil. Nasıl bir şey? İlk Matrix serisinde, yani ilk üçlemede gördüğümüz kırmızı hap esprisi vardı. Neydi kırmızı hap? Bir, hepimiz uykudayız. Uyanmak için kırmızı hapa ihtiyacımız var. Bunda Matrix yöneticileri işi, yani makineler işi daha sağlam almak istiyor. Ne yapıyorlar? Kimsenin aklına böyle muzrat, böyle uyanmak, isyan etmek, şu bu gelmesin diye bir sefer mavi hap kullanımını gündelik sıradanlaştırmışlar. Dolayısıyla Neo da her gün mavi hap alıyor ve mavinin etkisi o kadar fazla ki terapistin gözlüğünün rengi bile mavi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla insanlar uykudan uyanmasın diye uyuşturuluyorlar. Bu uyuşturucuyu da uyuşturma işini de mavi hap metaforuyla veriyor bize Lana Wachowski. Bu ayrı bir şey. Bir diğer olay şu, Zion kentinin artık olmadığını görüyoruz. Onun yerine Io diye başka bir kent var. Bu kentin orijinalliği şu, makinalarla insanlar ortaklaşa inşa etmişler bu kenti. Ve bu kentte aslında savaşmak için dizayn edilmemiş. Yani Matrix'e karşı, makinalara karşı bir savaş gelecek, savaş yaşanacak. Buna göre kendimizi hazırlayalım şeyi yok. Tam tersi, mutlu olmak için bir hayat sürelim.
amacı var Io kentinde. Aslında Io kentinin şeyi de çok ilginç. Yani Zion'un ilk harfi işte ve son harfini attığımız zaman ortada Io kalıyor. Bazı şeyler bunun aynı zamanda input output ya da in out diye kısaltabiliyorlar. Io biliyorsunuz aynı zamanda mitolojik bir karşılığı da var. Zeus'un metresinin ismi, yani gizli sevdiğinin ismi. Hatta karısı Hades kıskanmasın diye Io'yu inek kılığına sokuyor. Böyle de bir alt metin de var. Yani bu serinin bu filminde çok alt metin yok diyenler biraz yanılıyor bu açıdan. Matrix 4'ün en önemli özelliklerinden biri arketip kaymaları diyebileceğimiz bir şey. Nedir arketip? Arketip Carl Gustav Jung denen bir aslında sinemayla çok alakası olmayan ama yaptığı keşfin dramaturjide çok kullanıldığı bir adam var. Jung. Jung'un temel arketipleri dediğimiz arketipler var. Yani Jung şöyle yapıyor. İnsanları dört temel karakterde buluşturuyor. Diyor ki bütün insanlar aslında dört temel dörde ayrılırlar diyor. Bunlardan biri kral karakteri, biri büyücü karakteri, biri savaşçı karakteri, öbürü de aşık karakteri olarak dörde bölüyor. Neo ilk filmde savaşçı karakteriydi. Bu arketipi buradan alıp müptela aşık karakterine getiriyor burada. Bu çok önemli. Trinity zaten orada biliyorsunuz şeydi, aşık karakteriydi. Yani böyle çok savaşçı karakter şey vardı ama özellikleri gösteren aşık karakteriydi. Burada Morpheus savaşçı karakteri, hatta büyücü karakterine, büyücü arketipine yakın bir savaşçıydı. Hatta büyücü bile diyebiliriz o anlamda. Ama bu yeni yeni Morpheus biraz daha zirzop, biraz daha böyle tribün kabadayısı şeklinde, yine Jung'un tabirleri bunlar, ona dönüştürmüş. Bu arada çok ciddi bir sıkıntı gördüm Matrix'te. O da şu. Matrix'i sadece izleyenlerin anlamama sorunsalı değil. Aynı zamanda Matrix'in çevirisini yapan çevirmenlerde de bir algı problemi var. Size hemen şunu söyleyeyim. 5-6 yerde geçiyor filmde. Purge diye bir kelime geçiyor. Bunu sıklıkla hemen hemen her seferinde arınma diye çeviriyor çevirmenler. Bu çok yanlış bir şey. Purge filmde arınma olarak kullanılmıyor. Tasfiye olarak kullanılıyor. Aslında tasfiye bugün Türkiye'de başta olmak üzere bütün zalim topluluklarda, bütün diktalarda, bütün baskıcı rejimlerde kullanılan bir şey. Temizlik yapıyorlar.
Ne oldu oğlum, ne yapıyorsun lan?
Abi girme. Abi seyirci bunu istemez.
Niye istemez ya?
İstemez abi. Abi ben burada bak sen şu an cemaat ağzı konuşuyorsun. Bunu istemez abi.
Ne alakası var oğlum?
Abi olsun.
Başka bir şeye geleceğim ben.
Ben bak Türkiye'deki gibi deme madem abi.
Ya rahat ol sen. Bak bu purge kelimesi. Hayır abi, hayır. Bütün baskıcı rejimler diyoruz oğlum, saçmalama.
Türkiye'yi kat.
Ülkemizde katmak lazım. Bizim seyircimiz de oradan geliyor. Neyse lan ne bozdun gidiyordum ne güzel ya.
Türkiye'deki baskıcı.
Bu arada işte ülkemiz de dahil olmak üzere bütün baskıcı rejimlerde, bütün dikta rejimlerinde kullanılan bir sosyal kırımın karşılığı. Arınma, arınma değil tasfiye. Yani beğenilmeyen bir kişiyi, bir topluluğu, bir kitleyi enterne etme, temizleme. Aslında Matrix'te onu anlıyoruz ki bunlar bir purge yapmış, bir tasfiye yapmış makineler. Zaten bu yüzden mimar değişmiş, bu yüzden kahin yok, bu yüzden Matrix resetlenmiş, bu yüzden o kadar çok şey değişmiş ki işte şeyler bile değişmiş. Dikkat edin, Neo'nun arkasında işte Matrix'e girmek için kullanılan jack bile iki taneye çıkmış, değişmiş. Yani insanlar daha farklı bir şekilde o küvetlerde, küvezlerde uyuyorlar ve küvezler bile birbirine daha yakınlaşmış aslında. Bu Neo'nun unutmadan şunu ekleyeyim. Neo savaşçı karakteri olmadığını anlıyoruz film boyunca ama bir ara Niobe'nin yanına gittiğinde Niobe çok enteresan bir şey soruyor ona. Diyor ki niye geldin? Bizim kurtarıcıya ihtiyacımız yok ki. Hatta gözaltına alıp hapise atıp biraz daha kontrol altında tutmaya da çalışıyor. Gelelim Niobe'ye. Niobe aslında bakıyoruz Neo da biraz yaşlanmış. İşte Trinity de biraz yaşlanmış. Ama Niobe çok daha fazla yaşlanmış. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Uyanan insanlar için zaman normal akarken uykudaki insanlar için zaman duruyor. Dolayısıyla Neo ve Trinity için zaman göreceli olarak biraz daha ağır akmış. Niobe'nin ömrü 60 yıl geçmiş. Yani belki de 60, 70, 80 yaşında Niobe. Öyle bir şey, öyle bir durumda yani. Niobe'nin yaşlanmasının sebebi de uyanan insanların artık gerçek zamanlı yıpranmaya, yaşlanmaya başlaması. Ha, bu arada moddan bahsedelim, modalden bahsedelim, modal moddan bahsedelim biraz. Modal aslında şöyle bir tür inception gibi, simülasyon içinde simülasyon. Bu Neo'nun keşfettiği bir şey. Aslında Neo bir şeylerin farkında, zaten filmin de özelliği o. Neo bir şeyler hatırlıyor ama yarım yamalak hatırlıyor. Bu sebeple kendi yaptığı oyunlarda, çünkü filmde bir oyun tasarımcısı Neo, oyunlarda gizli böyle bir yazılımın içinde yazılım kullanarak gizli izler bırakıyor ki Morpheus oradan aydınlanma ve uyanma yaşıyor arkadaşlar. Analist kimdir? Analist arkadaşlar, biraz önce de bahsettim, yeni mimarın şeyi analist diye. Yani mimar çok matematik kafalı, çok rasyonel, akılcı düşünen, duygulara çok önem vermeyen, aslında belki kötü denilebilecek ama pasif kötü denilebilecek bir tipolojiydi. Analist ise biraz daha aktif bir kötü. Dolayısıyla duyguları manipüle etmeye şartlanmış. Bunu çok iyi beceren. Hatta Neo böyle hafif tabiri caizse pirpiriklendiği, uyanmaya başladığı anlarda bile hemen yanında bir kedi var. O kediyi geçirerek dejavu hissi oluşturuyor ve o hisle hemen resetliyor mevzuyu. Hiç yaşamamış gibi. Yani düşünsenize, siz bir şeyden şüpheye düşüyorsunuz ama bir süre sonra o düştüğünüz şüpheyi de unutuyorsunuz. Bu çok enteresan bir durum. Dolayısıyla çok daha tehlikeli, çok daha kötücül bir tipoloji, analist, terapist ama yeni mimar diyebiliriz onun için. Bu arada filmde olmayan ama bahsedilen sürekli bir karakter, daha doğrusu bir makam, bir karakterler var. Onlara da takım elbiseliler diyor film. Bunu filmde görmüyoruz. Ama analist birkaç yerde şunu söylüyor. Takım elbiselilere sormam lazım. Onların onayını almam lazım. Anlıyoruz ki Matrix'te en üstten önce arada bir oligark kadro var. Onları da takım elbiseliler olarak, isterseniz bizim aksakallılar diye geçer, bilmem ne, bizim bu mafya mafya dizilerinde geçer ya da encümeni daniş dersiniz, ne derseniz deyin yani. Hiç fark etmiyor. Şu Matrix'te bir oligark, sanal da olsa, dijital de olsa, yazılım da olsa bir oligark kadro var. Bunlara da takım elbiseliler diyorlar arkadaşlar. Matrix 4'ün en önemli özelliklerinden birisi makinaları biraz daha insana yakın bir tipolojiye sokmuşlar. Bu çok önemli bir şey. Animatrix'te İkinci Rönesans filmini hatırlayanlar bu hikayenin çıkış noktasını hatırlayacaktır. Neydi o? İnsanlar makinaları hizmetçi olarak kullanıyor ve çok bir süre sonra çok zalimce davranıyor. Köleleştiriyor adeta makinaları ve bir gün bir makina bir insana isyan başlatıyor. Sonra makinaların kıyımı sürek avı başlıyor. Makina kıyımından kurtulan makinalar bir isyanı genele dönüştürüyor ve sonunda insanları yeniyorlar. Orada özellikle Matrix 2 ve 3'te Makinaların tasarımlarının, makinaların fizyonomik görünüşlerinin çok itici olduğunu hatırlayacaksınız. Bunda biraz daha insana yakın, insancıl makinaları da devreye sokmuşlar. Aslında insanlarla makinalar bir tür barış, bir tür beraber yaşama deneyiminde bulunuyorlar. Sıkıntı şu, Matrix bu iki yaklaşan şeyleri birbirinden uzaklaştırmaya çalışırken bir taraftan da Ajan Smith gizliden gizli, yani kendini unutturarak Matrix'te bir hesabı var, hesaplaşması var. Yani zaten Ajan Smith biliyorsunuz bir dönem sistemin, tabiri caizse rejimin adamı iken hayduta dönüştü ve makinalar Ajan Smith'i devirme karşılığında Neo ile anlaşmıştı, hatırlayacaksınız. Yani Zion'u öyle kurtarmaya çalışmışlardı. Bu video aslında çok daha uzun sürebilir. Yani üçüncüyü çeker miyiz bilmiyorum. <laughs> Baskı gelirse biz de çekeriz ama şöyle şu soruyla bu videoyu bitirmek istiyorum. Peki Matrix 5 çekilir mi? Bu sefer çekilmeme garantisi yok arkadaşlar. Bu çok önemli çünkü hiçbir film şirketi seyircisi olan, para getiren bir işin o noktada bırakmaz. Dibine kadar, sonuna kadar sıkar, fosasını çıkarır arkadaşlar. Bu nedenle çekilme ihtimali sürekli var. Ancak yönetmen Lana Wachowski'ye bakarsak öyle bir parodi, öyle bir umut gömme filmi çekmiş ki aslında kimse neredeyse adeta bir daha çekilse bile kimse gidip izlemesin istenmiş. Evet, bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İşte abone olun, beğen tuşuna basın, bla bla bla. Yani o YouTube kanallarında ne yapıyorsanız lütfen bana da ondan yapın ki aşkımız, şevkimiz artsın. Hepinize bol filmli, bol seyirli günler diliyorum. Hoşça kalın.